Merhaba gençlerim. Yine bir fizik dersinde birlikteyiz. dokuzuncu sınıfın en son ünitesi olan altıncı ünitemiz elektrostatiği göreceğiz. Anlamaya çalışacağız. Biz biliyoruz ki elektriğin hayatımızdaki yeri çok büyüktür. Ee, evlerimizdeki aydınlanmadan ısınmaya, kullandığımız ev araçlarının çalıştırılmasına, dışarıdaki sokaklardan, ulaşım araçlarından okullara, hastanelere, iş merkezlerine, sanayiye kadar her yerde elektrik enerjisinin kullanımı gerçekleştirilmektedir. Peki elektrik bu kadar yaşamımızın içerisinde iken bu enerjinin doğasını öğrenmek, bilmek gerekmez mi? Biz elektriğin bir enerji çeşidi olduğunu zaten biliyorduk. Elektrik enerjisi ısı, ışık, hareket gibi enerjilere dönüştürebildiğinden en çok kullanılan enerji çeşididir. Elektrikle ilgili araştırma ve deneyler yapan Benjamin Franklin pozitif ve negatif adlı verdiği iki çeşit elektrik yükü olduğunu bulmuştur. Ee, biz şöyle düşün, biz atomun temel parçacıkları çekirdekte proton ve nötronlar, çekirdekten farklı uzaklıklarda bulunan elektronlardan oluştuğunu kimya derslerimizde de mutlaka görmüş olmalısınız. Bir cismin yüklü olup olmadığını sahip olduğu elektronların ve protonların sayısı belirler. Elektronun yükü eksi, protonun yükü artı yük olarak kabul edilmiştir. Elektron sayısı proton sayısına eşit ise nötr atomdur diyoruz. Elektron sayısı büyük ise proton sayısından eksi yüklü atomdur diyoruz. Elektron sayısı küçük ise proton sayısından artı yüklü atomdur diyoruz. Robert Millikan yüklü kabul edilen cisimlerin yük miktarının her zaman elektron yükünün tam katlarına sahip olduğunu keşfetmiştir. E, ve yüklü bir cisim, cismin yük miktarı Q ile elektron yükü Q küçük e ile gösterilecek olursa cisimlerin yük miktarı e, Q eşittir N çarpı Q E formülünden bulunmaktadır. Bir tane elektron yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb olarak tanımlanmaktadır. Ee, N buradaki şu formülümüzdeki N tam sayı olarak elektron yüklerinin katlarını ifade etmektedir. Kitaplarımızda sayfa iki yüz elli ikiye baktığımızda bakın Nötr ve yüklü olma durumlarını sembolik gösterimlerini görüyoruz. E, nötr cisim dediğimizde demek artı ve eksi yüklerin birbirine eşit olduğunu görüyoruz bakın. E, dört tane artımız varsa dört tane de eksimiz var. E, yani proton ve elektron sayılarının birbirine eşit olduğunu biraz önce ifade etmiştik. E, negatif yüklü cisim dediğimizde elektron fazlalığı olan cisim aklımıza gelecek. Burada da bakın e, dört tane artı yükümüz var. E, proton sayımız diye, diyebiliriz. E, eksi olarak da bakın e, daha fazla olduğunu, dörtten daha fazla olduğunu görebiliyoruz. E, yine pozitif yüklü cisim dediğimizde bunun tam tersi olarak elektron kaybetmiş cisim olarak adlandıracağız. E, bakın artı yüklerinin daha fazla olduğunu söylüyoruz. Maddelerimizin elektrik iletim özellikleri e, ne ile sağlanır dersek katılarda elektronlarla sağlanıyor. Sıvılarda iyonlarla sağlanıyor. Biz bunu tuzlu su örneğinde e, iyonize ederek e, deneylerimizde gözlemlemişizdir. Nedir? E, sodyum ve kloru, klor artı eksi iyonlarına ayrılarak ne yapıyor? Elektrik iletimini sağlamış oluyor. Gazlarda ise hem elektronlarla hem de iyonlarla elektrik iletimi sağlanır. Bir madde elektrik akımına karşı ne kadar az direnç gösterirse o kadar iyi iletkendir. Ee, bakır, alüminyum ve gümüş gibi maddeler elektrik iletkenliği iyi maddelerdir. Yani elektrik iletkenliği o halde diyebiliriz ki fiziksel bir olaydır. Elektrik iletkenliği katı ve sıvılar için ayırt edici bir özelliktir diyebiliriz. Maddeler elektriği iletip iletmeme bakımından ikiye ayırıyoruz. Ee, birincisi elektriksel iletkenler. Ee, bunlar e, üzerinde yük geçişine izin veren maddelerdir. E, metaller, tuzlu su, insan vücudu, sirke, nemli hava ve benzeri gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. E, ikinci olarak e, elektriksel yalıtkan maddelerimiz var. Bunlar da üzerinde yük geçişine izin vermezler. Cam, plastik, tahta, porselen, şekerli su, zeytinyağı, kuru hava ve benzeri örneklerimizi çoğaltabiliyoruz. Elektriklenme türlerine bakacak olursak üç tip elektriklenme türümüz var. İlki sürtünme ile elektriklenme. Bu günlük hayatımızda çok karşılaştığımız e, temiz ve kuru saçlarımızı mesela tararken veya kazağımızı e, giyip çıkartırken saçlarımızın tellerinin ayrılarak hareketlenmesi bu tür elektriklenme Elektriklenmeden kaynaklanmaktadır. Şimdi bakın, başlangıçta nötr olan iki tane madde birbirine sürtülürse, işte nedir? Ebonit çubukla yün kumaşı, ya ebonit demek plastik çubuktan bahsediyoruz, veya cam çubuğun ipek beze sürtülmesi gibi. Şimdi bunların sürtülmesiyle beraber elektron alışverişi olacak ve birbirlerine zıt yüklenmiş olacaklar. İşte ebonit yün kumaşı sürtüldüğünde yün kumaştan ebonite elektron akışı gerçekleşir. Ebonit çubuğumuz, e, ebonit çubuğumuz E harfinden kafanızda kodlayın. Eksi yüklenir iken e, yünlü kumaşımız artı olarak yüklenecek. E, cam çubuğumuz ipek bezle sürtüldüğünde ne olacak? E, camdan ipek beze bir elektron alışverişi olacak ve buradan ne olacak? E, camımız elektron verdiği için artı yükle yüklenmiş olacak. İpek bezimiz ise eksi yüklenmiş olacak. Şimdi buradan ne anlamış olduk? Ne anlamış olduk? Elektron alışverişi oluyorsa cisimlerde birbirlerine bakın zıt yüklenmiş oldular. Toplam yük miktarı değişmez. Nasıl, bunu nasıl anlamalıyız? Şimdi bakın, başlangıçta nötr, yani nötr demek yüksüz, sıfır sıfır. Nötr olması yüksüz olması anlamında. İkisinin de sıfır olduğunu düşündüğümüzde ne olacak? Ee, yük miktarları değişmeyeceği için eğer akış bile olsa, eğer eksi iki ile eksi iki yükü ile yükleniyorsa ebonit çubuğumuz, yünlü kumaşında artı iki olması lazım ki toplamlarının eksi iki artı iki daha sıfıra yine aynı yük miktarına ulaşması gerekecek. En son olarak şunu söyleyebiliriz ki sürtünme ile elektriklenmenin olması için cisimlerden en az birinin yalıtkan olması lazım. Yani e, bazen öğrencilerimiz diyor ki hocam e, camı biz yünlü kumaşa sürsek veya ebonit çubuğu ipek beze sürsek aynı etki olur mu? Tabii ki olmaz. Çünkü neden? E, dediğimiz gibi mutlaka en az bir e, cismimizin yalıtkan olması gerekiyor. Elektrik yüklerinin birbirleriyle etkileşimlerine bakar isek, bakın bir e, sarkacımız aynı yüklerin birbirlerini ittiğini gözlemleriz. Farklı cins elektrik yüklerinin birbirlerini çektiğini söyleyebiliriz. Birbirine yaklaştırılan nötr ve e, yüklü bir cismin, bakın artı yük, eksi de yüklü olabilirdi, fark etmez, birbirlerini yine çekeceğini söylüyoruz. Şimdi elektriksel yüklerin birbirleriyle etkileşimine bağlı olarak bir örnek soru çözelim. Yukarıdaki bilgilerimize dayanarak biz ne öğrenmiştik? Aynı yükler birbirini itiyor, zıt yükler birbirini çekiyor demiştik. Şimdi bakın bu sorumuza baktığımızda kitabımızda iki yüz elli beşte yer alan bir soru.
dört tane K, L, M, N cisimlerimiz var. Ee, ve kitabımızdaki bilgiler ışığında devam edeceğiz. Bakın bir defa yüklü cisimler dediği için kesinlikle nötr ifadesini hiçbir cisim için kullanamayız. Yüklü olması, yani ya artı olmalı ya eksi olmalı cisimlerimiz. Şimdi e, K cismimizin L ve M'ye yaklaştırıldığında birbirlerini ittiklerini söylüyor. Yani K, L'ye de yaklaştırılsa, M'ye de yaklaştırılsa itildiği söyleniyor. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz bu bilgiye dayanarak? Demek ki K, L ve M aynı yüklere sahip. Çünkü biz biliyoruz ki yukarıdaki bilgimize göre de aynı yükler birbirini itecek. Şimdi diğer bir bilgimize bakıyoruz. Bakın N cismi artı yüklü imiş. Artı yüklü imiş ve N cismini de K cismi çekmekteymiş. O zaman biz ne diyoruz? Zıt yükler birbirini çekeceğini bildiğimiz için eğer N cismimiz artı ise K cismimiz kesinlikle eksi olmalı. E, sorumuzun cevabını zaten bulmuş olduk. K cismimiz eksi ise L ve M de K ile it-, itildiğine göre, K tarafına itildiğine göre aynı yüklüler diyoruz. Çünkü aynı yükler birbirini itecek diyoruz. Elektriklenme türlerinin ikincisi olan dokunma ile elektriklenmeye bakalım şimdi. Farklı yarıçaplara sahip iki küre alalım. K ve L küresi. Bakın yarıçapları farklı, e, yük miktarları farklı. Bu iki cisim birbirine şayet dokundurulursa sahip olunan toplam yük yarıçaplar oranında paylaşılır. E, bu ne demek? Bakın e, dokundurulduktan sonraki K küresinin yük miktarını bulmak istersek toplam yük, yani ikisini Q bir artı Q iki şeklinde bölü toplam yarıçap, yani R bir artı R iki yazmak zorundayız. Çarpı K küresinin yarıçapı olarak e, bu formüle dayanarak ne yapacağız? Yük dağılımımızı yapacağız. Yine L küresinin e, dokunduktan sonraki yük miktarını bulmak istiyorsak toplam yük bölü toplam yarıçap, yani Q bir artı Q iki bölü R bir artı R iki çarpı L küresinin yarıçapı formülüyle bulunmuş olunacak. Ee, peki bu dokunmaktan, dokundurulduktan sonra cisimlerin son yükleri ne olacak? Aynı cins yüklerle yüklenirler. Toplam yük miktarı korunur. Yarıçapa düşen yük oranları eşitlenince artık alışveriş, e, o geçiş, elektron geçişi son bulur diyoruz.
Şimdi dokunma ile elektriklenme ile e, ilgili bir e, örnek sorumuza bakalım. E, kitaplarımızda sayfa iki yüz elli sekizde yer alan e, sorumuzda K ve L kürelerimiz var ve bu kürelerimiz dokundurulduğunda son yükleri ne olur diyor. Biz e, iki cisim birbirine dokunursa sahip olunan toplam yükün yarıçaplar oranında ne olacaktı? Paylaşılacağını biliyorduk. E, bilgi olarak bildiğimiz şeylerden bir tanesi de dokunma sonucunda cisimler aynı cins yüklerle yüklenecekler ve toplam yük korunacak. Bu bilgiler ışığında bakarsak sorumuza bakın, e, K ve L kürelerinin e, eğer dokunma sonunda, yani K küresinin dokunma sonundaki yük miktarını bulmak ister isek formülümüzü söylemiştik. K'nın yarıçapı çarpı toplam yük miktarı bölü toplam yarıçaplar. Bizim R yarıçapımız R değil mi K küremizin? Peki toplam yüklere baktığımızda R'nin yükü artı yirmi Q, İşaretleri zıt olduğu için ne yapacağız toplarken? Çıkartmamız lazım. yirmiden dört çıktığında on altı Q'yu buluyoruz. Bölü ikisinin yarıçaplarının toplamı iki küremizin R ve üç R'yi topladığımızda dört R rakamını buluyoruz. Buradan on altı ile dört sadeleşir. dört R'ler birbirini götürecek. Bakın artı dört Q olarak K küremizin son yükünü bulmuş olduk. Şimdi gelelim L küremizin yük miktarını bulmaya. Formülümüz aynı, tek farklı olan L küremizin yarı çapını çarpım olarak yazacağız. Bakın toplam yük bakın neydi? Zıt işaretli olduğu için topladık. Aynı miktar on altı Q. Ee, yarıçapları topladığımızda yine dört R. L küremizin çarpı yarıçapı olarak yazdığımızda on altı ile dört sadeleşti. dört bulundu. dört ile üç çarpıldı. Artı on iki Q bulun, bulunmuş oldu. Şimdi e, fark ettiyseniz bakın biz ne demiştik bilgi olarak? Toplam yük mutlaka korunmalı. Toplam yük başlangıçta neydi? on altı Q'du. Değil mi? E, peki son e, dokundurulduktan sonraki toplam Q'larına baktığımızda bakın dört Q, ikisi de işaretleri aynı olduğu için toplayacağız. on iki Q ile toplandığında yine e, ilk dokunmadan önceki toplam Q e, yük sayımızı elde etmiş olduğunu gördük.
Elektriklenme türlerinin e, üçüncüsü olan etki ile elektriklenmeye anlamaya çalışalım. Şimdi bakın, e, bir yüklü çubuğumuzun artı eksi fark etmez ama artı yüklü çubuğumuzu nötr cismimize bakın dokundurmadan yaklaştırdığımızda, yaklaştırdığımızda e, aynı cins yüklerin birbirine en uzağa ettiğini görürüz. Bakın özellikle L bölgesine bakın, e, aynı cins çubuğumuzla aynı cins olan yüklerin birbirine en uzağa ettiğini gözlemleriz. Zıt yüklerini, yüklü cisimlerin de birbirine en yakına çektiğini gözlemliyoruz etkiyle elektriklenmede. O zaman diyoruz ki etkili elektriklenmede cisimler arasında yük alışverişi olmaz. Sadece kutuplanma olur. E, cisimlerin başlangıçtaki yükü nötr ise artı ve eksi e, sayıları birbirine yine
Eşittir diyebiliriz.
Şimdi de elektriklenme olaylarını incelemede kullanılan elektroskopun e, ne işe yaradığına bir bakalım. Bakın elektriklenmenin varlığını kanıtlar. Cisimlerin yüklü olup olmadığını, yüklü cisimlerin yük cinsinin tespit edilmesini sağlar. Cisimlerin elektriksel iletkenlik veya yalıtkanlık özelliklerinin ayrımının yapılmasına yardımcı olur. E, cisimlerin bulunduğu ortamda radyoaktif madde varlığını tespit edebilir ve cisimlerin yük miktarını ölçemez diyoruz. Kitaplarımızda sayfa iki yüz altmış dörtte ben elektroskopun görselini de size göstermek istiyorum. Bakın, e, topuz denilen küresel iletken bir başlıktan oluşuyor. İletken bir gövde e, ve hareket eden iletken yapraklar var iç kısmında. Biraz yakınlaştırırsanız veya kitabınızdan daha yakından bakabilirsiniz. E, bu iletken yapraklardan oluşan ve elektriklenme olaylarını incelemede kullanılan bir araçtır demiştik. Şimdi e, elektroskopun nötr veya yüklü olduğunun göstergesi yapraklar adı verilen e, parçalı bölümün kapalı veya açık olmasıdır. E, elektroskopumuz eğer yüksüz ise e, yapraklarımız tamamen kapalı şekildedir. E, herhangi bir yolla elektriklenmiş elektroskopta yapraklardaki fazlalık yüklerin birbirine uyguladığı, bakın, elektriksel itme kuvvetiyle yaprakların açılmasına neden olacaktır. Bu haftalık dersimiz buraya kadardı. E, kitabımızda da dokunmaya ve etkiyle elektriklenmeye dair sorularımız çok çeşitli var. E, örneklerimize bakarak yapmaya çalışabilirsiniz. E, tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.